İnanılmaz bir çekişme var sevgili izleyiciler bugünkü bölümde. Çemberde kaç puanla yarışmacılarımız gidecek ben de çok merak ediyorum. Bence bu oyun epey değiştirecek dengeleri diye düşünüyorum. Çünkü imkansız kelimelere sıra geldi.
Of.
Çok seviyoruz oynamayı. Böyle tek solukta, böyle kalpten gidecek kadar heyecanlanıyoruz her seferinde. Biliyorsunuz oyunumuzu.
Evet, biliyoruz.
İzlemesi nasıldı?
Bir kasıldım ya. <laughs> Yani çok şey değilim bakalım.
Eski Türkçeyle falan aran var mıdır?
Kullanırım yani, kullanırım konuşmaları. Çok severim ama bunları kullanmam büyük ihtimalle diye düşünüyorum.
Ama bunları acaba kullanmış mısındır?
Evet.
Peki efendim. İlk yine turuncu masayla başlayacağız. Daha yüksek puanınız olduğu için mavi masanın yine bir izleme avantajı var. Yine Rıza ile başlayacağız.
Hadi bakalım.
İsterseniz turuncu masanın imkansız kelimeleri bir gelsin görelim.
Allah.
Siyadet, kulf, hıret, üsbü, tebel, fezahat, gars, imat. Gördüğünüz gibi bazıları İngilizce'de selam çakıyor.
Evet.
Hired gibi.
<laughs>
<laughs> Bir şey ifade etti mi sizin için?
Valla siyadet mesela. Ne olabilir diye düşünüyorum.
Ne olabilir mesela?
Bilmiyorum ki.
Peki.
Yani siyasetle alakasının olmadığı çok belli.
<laughs> Süremiz de gelsin lütfen. 75 saniye süremiz var. Yine doğru bildikçe aynı yarışmacı devam edecek.
Evet.
Yanlış da sıfırlanıyor her şey ve en baştan bir sonraki yarışmacıya geçiyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Kıvrım kat.
Üsbu.
Yanlış. Kıvrım kat.
Gars.
Yanlış. Kıvrım kat.
Tebel.
Doğru. Akıl zihin.
Fezaat.
Yanlış. Kıvrım kat.
Hayret.
Abi.
Yanlış. Kıvrım kat.
Tebel.
Akıl zihin.
İmat.
Yanlış. Kıvrım kat.
Tebel.
Akıl zihin.
Üsbu.
Yanlış. Kıvrım kat.
Üsbü.
Yanlış.
Abi sen Tebel.
Kıvrım kat.
Tebel.
Tamam.
Akıl zihin.
Kuf.
Yanlış. Kıvrım kat.
Tebel.
Akıl zihin.
Gars.
Yanlış. Kıvrım kat.
Ne?
Tepel.
Akıl zihin.
Gars.
Yanlış. Kıvrım kat.
Tebel.
Akıl zihin.
Siyadet.
Yanlış. Kıvrım kat.
Neyi söylemedik ya? Tebel.
Akıl zihin.
İmat.
Yanlış. Kıvrım kat.
Abi söyledik ya.
Tebel.
Akıl zihin.
Siyadet.
Yanlış. Kıvrım kat.
Tebel.
Akıl zihin.
Fezahat.
Yanlış.
Ya söyledim ya.
Kıvrım kat.
Tebel.
Akıl zihin.
Hıret.
Doğru. Kilit.
Ney?
Kilit.
Kuful.
Doğru. Direkt sütun.
Dur susalım, bilemeyeceğiz zaten.
3 saniye var.
Yok susuyorum abi.
Yanlış. Kıvrım kat.
Tebel.
Aa.
Akıl zihin.
Hayret.
Kilit.
Kuful kuful.
Siyadet.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Geçti ama iki doğruyu kabul ediyoruz.
Lan böyle bir şey.
<laughs> Bu ne acaba, böyle bir şey olabilir böyle? Bu ne itirazlar?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
Abi sen 3 kere 4 kere tebel dedin ya.
Evet.
Ya bırak, ben baştan söyledim oğlum zaten.
<laughs> Rıza çok güzel sabote ettin gerçekten masanı.
Evet. İki bölümde kazandırdıklarını.
Ve Sergen'in de orada cinnet geçirmiş.
Ona say.
Evet.
Neyi söylemedik, neyi söylemedik.
Abi ben 3 yaptık bekledim ben.
Ben şimdi ya dur, karşı masayı bir görelim ilk önce, tamam.
Evet, Sergen Bey çok iyiydi.
Evet, 3 saniye içinde cevap verilmesi gerektiği için.
Ne? Ben onu bilmiyordum.
Tabii tabii.
Taktik yaptık aklımızda.
İki doğruyu yine kurtardınız bence.
Evet.
Tebeli bildim işte.
4 puan hanenize kattınız.
Yeter.
Çok kötü oldu bu iş.
Diğer kelimelerin anlamlarına da bakacağız şimdi.
Zaten kazanmışım ben.
Eren biraz üzgün. 5-6 bekliyordu, değil mi?
Üzgün değilim. Feci bir bölüm oldu. 2 puan iyidir.
Ha iyi, güzel.
Evet.
4 puan.
İyi iyi güzel.
2 doğru, 4 puan.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Gayet iyi.
Tabii 4 puan abi.
Şam'da
Rahat ol.
Diğer kelimelere bakalım mı?
Kayseri. Bakalım.
Buyurun.
Kıvrım, kat, tebel, akıl, zihin, hıret, kilit, kuf, direk, sütun, imat, hafta, üsbü, efendilik, beylik, siyadet, ağaç dikme, gars, rezalet, fezahat.
Hiç de merak etmiyorum
Abi bu
Fezahat bir performans.
vallahi hiç.
Evet.
Sıfır yani.
eski Türkçe değil bu abi.
Evet. Bu eski Türkçe de değil. Hepsi Farsça da olabilir.
Değil ya.
Bir kısmı Osmanlıca olabilir.
Evet evet aynen.
Her şey olabilir. Eda'cığım nasıl hissediyorsun bu bölümle ilgili?
<laughs> Merhaba.
Bayağı.
<laughs> İyiyim.
Eda mesela coşup hepsini tek seferde biliyormuş.
Yapıyormuşum.
Keşke.
Olabilir.
Bu arada bu bölüm o kadar zor ve 8'de 8 yapan hiç olmadı ki. 8 yapan olursa 3 puan da biz ekstra vereceğiz.
Hmm.
Hadi bakalım.
Turuncu masayı yakalama şansınız var. Hazır mıyız?
Hazırız.
İmkansız kelimelerimiz gelsin.
Hızlı hızlı hareket ediyoruz. Hızlıca.
Adı üstünde imkansız.
Mavi masanın imkansız kelimeleri: üstüvane, zıver, üsrüp, kudek, tavuş, muhdi, vehle, sürut.
Ha.
Hep kullandığımız gün içinde <laughs> kelime.
Kelime.
Bir şey ifade etti mi herhangi birinize? Herhangi bir tanesi.
Hiç.
Hiç.
Çok güzel. Tam istediğimiz buydu zaten.
Hiçbir şey yok.
Süre de gelsin lütfen. 75 saniyede sizin süreniz var. 3 saniye içerisinde de cevap vermenizi rica ediyoruz.
Hızlıca.
Hadi hadi hadi.
Hazır mısın Eda'cığım?
Hazırım.
Doğru bilenle devam ediyoruz. Yanlış da başa dönüyoruz ve bir sonraki yarışmacıya geçiyoruz. Ayak sesi.
Kudek.
Yanlış. Ayak sesi.
Muhti.
Yanlış. Ayak sesi.
Tavuş.
Doğru. Kurşun.
Kudek.
Yanlış. Ayak sesi.
Ziver.
Yanlış. Ayak sesi.
Abi tavuş.
Tavuş.
Kurşun.
Sürut.
Yanlış. Ayak sesi.
Tavuş.
Kurşun.
Muhti.
Yanlış. Ayak sesi.
Vehle.
<laughs> Yanlış. Ayak sesi.
Tavuş.
Kurşun.
Ziver.
Yanlış. Ayak sesi.
Tavuş.
Kurşun.
Ziver.
Yanlış. Ayak sesi.
Aa, tavuş.
Kurşun.
Şu an anladım. <laughs>
Bravo.
Kurşun.
Neydi? <laughs>
Ayak sesi.
Tavuş.
Kurşun.
Üstüvane.
Yanlış. Ayak sesi.
Tavuş.
Kurşun.
Vehle.
Yanlış. Ayak sesi.
Tavuş.
Kurşun.
Muhti.
Yanlış. Ayak sesi.
Tavuş.
Kurşun.
Üsrup.
Doğru. Süs.
Vehle.
Yanlış. Ayak sesi.
Tavuş.
Kurşun.
Üsrüp.
Süs.
Ziver.
Doğru. Dakika.
Muhti.
Yanlış. Ayak sesi.
Tavuş.
Kurşun.
Üsrup.
Süs.
Ziver.
Doğru. Dakika.
Sürüt.
Yanlış. Ayak sesi.
Tavuş.
Kurşun.
Üsrup.
Süs.
Ziver.
Dakika.
Muhti.
Yanlış. Ayak sesi.
Tavuş.
Kurşun.
Üsrüp.
Süs.
Ziver.
Dakika.
Üstüvane. Ne oldu?
Züver.
Son
Ay kafam.
Hiç alamadın, Allah cezanı vermesin.
saniyeye kadar. Son saniye, eğer 2 saniye bekleseydin 3 doğru cevap olacaktı ama cevap verince başa döndü.
Bekleseydin sizdeydi.
Bravo Hasan.
Tabii aynen.
Bravo.
Bravo. Bravo.
Nasıl beklemem lazımdı ya?
Şöyle 3 saniyen var ya, 2 saniye kalmışken söyleyip bekleseydin 6 puan olacaktı 3 doğrudan ama cevap verdiğin için maalesef hepsi sıfırlandı.
Ne diyorsunuz ya?
Evet.
Vallahi işte bunu diyoruz.
Onu keşke söyleseydik ya.
Beynim yandı.
Ne bileyim be abi, bilmiyorum ki.
Unuttum söylemeyi.
Nazar, nazar, nazar.
Bilmiyorum ki.
Eda'nın bomba Olur.
Bu turdan maalesef mavi masaya puan çıkmadı. Son durum ne oldu bir onu görelim ama öncesinde diğer kelimeleri bir görelim.
Yine biz aldık abi.
Adamsın.
Süs, ziver, dakika, vehle, şarkı, türkü, sürut, günahkar, muhti, çocuk, tıfıl, kudek, silindir, üstüvane olacaktı.
Hayırlı olsun.
Süper.
Maalesef puan gelmedi mavi masaya buradan.
Ay.
Ben hızımı kaptırınca böyle gidiyorum abi, şey yapamıyorum.
Evet, iyi niyetinin kurbanı oldun
Vallahi.
Evet.
Hasan'cığım.
Beterin beteri vardır Hasan.
Gelsin puanlar ne oldu son durum? Turuncu masa 42 saniyeye ulaştı. Mavi masa 32 saniyede devam ediyor.
10 puan oldu be.
Bir turumuz daha var ve o turda her şey değişebilir. Bir masa bir anda 10 puan birden alabilir. <clears throat> Finalden önceki son turumuza geçeceğiz.
Bize eklememiş.
Bizim millete geçeceğiz. Ama tekrar hatırlayalım. Bugün bir tur sonra büyük finalde Çember'de Aytaç ve Eren tam 310.000 TL için yarışacaklar. Artık finalden önceki son oyuna geçeceğiz. Çok sevdiğimiz bir oyun, sosyolojik bir oyun, eğlenceli bir oyun. Bizim millet oyunu başlasın efendim.